Değerli basın mensupları, Zafer Partisi basın toplantımıza hoş geldiniz. Pasaportlarla, vizelerle ilgili geçen haftayı işgal eden haberlere tanık olduk. Pasaportsuz, kimliksiz gidilecek ülkelerin haberleri verilirken, pasaportumuzla bile gidemeyeceğimiz ülkelerin sayısındaki artış başa baş yarışır vaziyette. Öyle ki artık vizemizi almış olsak bile içeriye sokulamayacağımız ülkeler arasına Avrupa Birliği ülkeleri de girmeye başladı. Avrupa Birliği ülkeleri kendi ülkelerini tehdit eden yasa dışı kaçak nüfus ve düzensiz göç ile mücadelede almış oldukları kararlar doğrultusunda özellikle Almanya'nın son kararı dikkat çekiyor. Çünkü Almanya adeta Schengen'i rafa kaldırmış, askıya al- almış bir kararını açıkladı. Avrupa Birliği üyesi herhangi bir ülkeye vize almış olan bir yolcunun e, Almanya'ya alına, alınmayabileceğini açıkladılar. Ve hatta Almanya vizesi almış olsanız bile sınır kapısından geri çevrilebileceğinizi e, söylediler. Burada dikkatimizi çeken Avrupa Birliği'nin bu yasa dışı kaçak nüfus tehdidine ve tehlikesine karşı geliş, geliştirmiş olduğu önlemlerdir. Yoksa buradan oraya dönük, onların bu meselelerine dönük bir eleştiri, geliştirmiş oldukları çözümlere ilişkin bir eleştiri getirmek istemiyoruz. Çünkü Almanya başta olmak üzere Avrupa Birliği bu sorunu görüyor, yaşıyor. Sorunun doğurduğu yeni siyasi gelişmeleri de yine kendi içerisinde, kendi demokrasisi içerisinde sindirmeye çalışıyor. Çünkü son yapılan, bundan on gün evvel Almanya'nın iki eyaletinde yapılan, şimdi de yakın zamanda üçüncü eyaletinde yapılacak olan seçimlerde iktidarı oluşturan üç koalisyon üyesi partinin toplam oylarının göçmen karşıtı Alman milliyetçisi veya göçmen karşıtı Sosyal Demokrat Parti'nin toplam oylarından daha az olduğunu gösteriyor. Bu yazın yapılan seçimlerde de böyleydi. Geçenlerde yapılan son iki eyalet seçiminde de böyle oldu. Beklenen son eyalet seçiminde de böyle. Almanya bu sorunla ve bu sorunun doğurmuş olduğu siyasi sonuçlarla yüzleşmiş vaziyette. Fakat ne yazık ki bizde hala bu meselenin çeri çöpü halının altına süpürülüyor. Yalnızca Almanya değil, Demokrasiye, açıklığa, şeffaflığa örnek gösterilen İskandinavya ülkelerinden de örnek verecek olursak İsveç. İsveç'te iktidarda bulunmuş olan Sosyal Demokrat Parti'nin şimdiki genel başkanı bu konuya ilişkin siyaseten çok kaybettikleri, çok geriledikleri için bu konuya ilişkin almış oldukları yeni bir kararı açıkladılar. Açıklanan bu kararın ülkemizdeki muhafazakar, ümmetçi A K P'nin kulağına küpe olmasını diliyor ve buradan ders çıkarmasını ve göçmen yanlısı politikasını tekrar masaya yatırmasını diliyorum. İsveç'in bu Sosyal Demokrat Parti Genel Başkanı şöyle söylüyor İsveç halkına güvence vermek için. İsveç halkı diyor, sosyal demokratların katı bir göç politikasını savunacağından emin olsun. Kendilerini güvende hissedebilirler. Bu İskandinavya'da, İsveç'te bir Sosyal Demokrat Parti'nin genel başkanının sözleri. El alemin sosyal demokratı böyleyken bizim muhafazakarların neyi muhafaza ettiğini anlamakta zorluk çekiyoruz. Ülkenin sınırlarını bile muhafaza edemeyen ümmetçi, beynelmilelci bir zihniyet ülkemizi göçmen kampına çevirmiş durumda. Yine İskandinavya'dan bir başka örnek vermek istiyorum. Danimarka'da. Danimarka'da iktidardaki Merkez Sol Parti, parti programını değiştirmek, ilaveler yapmak zorunda kaldı ve parti programına sert göç politikası içeren bir siyaseti koydu. Dünün açık sınırlarını savunan bu sosyalist dünya görüşü bile artık bugün kendi ulus devletini korumak adına yasa dışı kaçak nüfusa karşı politikalar geliştiriyor, önlemler alıyor. Bizim sosyalistlerimiz ve sosyal demokratlarımız ise geçmişte ve gençliklerinde etmiş oldukları sözlerin, konuştukları lafların peşinden giderek o sözlere hizmet etmek amacına boş bir romantizm uğruna entegrasyoncu bir politika tutturarak A K P ile birlikte Türkiye'yi bir göçmenistan yapma hatasında yan yana yürüyorlar. Bizim sosyal demokratlarımız, sosyalistlerimiz, ümmetçi muhafazakar A K P ile birlikte Türkiye'yi bir göçmenistan yapma konusunda politika birliği, işbirliği yapmış, kol kola, el ele yürüyorlar.
Yani sevgili Türk seçmeni, şunu anlatmaya çalışıyoruz ki A K P hükümetini gönderirken yerine sosyal demokratların gelmesi halinde yasa dışı kaçak nüfus, düzensiz göç ile mücadelede hiçbir şey değişmeyecek. Herhangi bir politika değişikliği olmayacak. Göçmen politikası iktidarını sürdürmeye devam edecek. Göçmen politikası iktidarda kalacak. Değişen sadece partilerin adları ve kadroları olacak. İktidarlar değişecek fakat iktidarda Zafer Partisi olmadığı sürece kaçak ve sığınmacı politikası değişmeyecek. İşte tam da bu yüzden Cumhuriyet değerlerine ve Türk ulus devletine sahip çıkan Türk milliyetçiliği düşüncesi iktidar olmalı. Bunun iktidar olması demek, gelecek yüzyıllara yayılacak olan büyük bir demografik problemin bugünden önlenmesi demektir. Türk milliyetçiliği iktidar olmazsa Türkiye'de sosyal demokratından siyasal ümmetçisine kadar iktidarlar değişir, iktidarlar el değiştirir. Fakat yasa dışı göçmenlerin, kaçakların, sığınmacıların sayısı, sayıları artarak varlıklarını ülkemizin başına bela etmeye devam ederler. Zafer Partisi olarak sadece yurt içinde bu meseleyi ele alıp çözümlemekle kalmıyoruz. Avrupa Birliği üyesi ülkelerde yasak, yasa dışı kaçak nüfusa karşı politika geliştiren diğer siyasi partilerle görüş, görüş alışverişi içerisindeyiz. Bu görüş alışverişlerinde bulunmak için başlattığımız diyalog yaklaşık yaz başından itibaren sürüyor. Son dört beş aydır bu doğrultuda girişimlerimiz oldu. Henüz açıklamadığımız fakat düzenleyeceğimiz çalışmaların sonucunda elde edeceğimiz raporu, raporları şüphesiz kamuoyuyla paylaşacağız. Özellikle Almanya ve Fransa başta olmak üzere İtalya ve Macaristan'daki göç politikasıyla ilgili çalışan siyasi partilerle, bu meseleyi ele alan, tespit ve çözümler geliştiren siyasi partilerle bir araya gelmek ve ortak çalışmalar yürütmek için görüşmelerimiz sürüyor. Çünkü belli ki bu konuda sadece ülke içindeki siyasi partilerin değil, ülkelerin de, değişik ülke, ülkelerdeki siyasi partilerin de birbirlerinden öğrenecekleri çok şeyler var.
Ancak sadece Avrupa Birliği ülkesi ülkeleriyle sınırlı kalmamalı bu görüşme. Çünkü Türkiye ziyadesiyle kaçak, sığınmacı gibi düzensiz göç alışında hedef ülke olarak üzerinden gelinen ülkeler malumunuz İran, Suriye ve Irak gibi ülkeler olduğundan dolayı İran, Suriye ve Irak ile de bu görüşmeleri yapmak için girişimlerimiz var. Nitekim bu meselenin farkında olan ve düzensiz göç politikasından mustarip olan İran bile şimdi kendi coğrafyasında bulunan, yani henüz daha İran üzerinden Türkiye'ye gelememiş, girememiş ve İran'da yaşamakta olan kaçak Afganları ve kaçak Beluç nüfusu geldikleri ülkelerine geri gönderme kararı almış ve uygulamaya koymuştur. Bu komşularımız üzerinden gelen yasa dışı kaçak nüfusla ilgili bu adını zikrettiğim ülkelerle birlikte çalışma durumundayız. Çünkü geçici sığınmacıların doğurduğu sorunlar, kaçakların doğurduğu sorunlar şüphesiz sadece bir nüfus artışıyla ilgili değildir. Zafer Partisi bu konuyu ele aldığında başka sahalarda da politik görüşlerimizi anlatmamızı isteyenlere tekraren tekraren anlatmak istiyoruz. Bu on üç milyonluk Avrupa Birliği'nde iki ülke büyüklüğünde olan bu kaçak nüfusun doğurmuş olduğu sorunların başında sağlık hizmetlerinden yeterince yararlanamamak var. Kamu hizmetlerinden yeterince yararlanamamak var. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları adına yararlanamamak var. Ve vergi gelirlerinde kamu maliyesinin zararı var, kaybı var. Türk işsizlerin, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı işsizlerin istihdam sorunu var. Türk esnafın iş yapabilme sorunu var. Milli eğitimden sağlık sistemine kadar hemen her soruna etki eden önemli ögelerden biri de budur. on üç milyonluk kaçak ve sığınmacıdır. Bu yüzden özellikle üzerinde duruyoruz bu meselenin. Geçici sığınmacıların kalıcı hale gelmeye başlaması, kaçakların, kaçkınların yerleşimci hale gelmeye başlaması, ülkemizin konut sorunu üzerine ağır bir yük bindiriyor. Hem konut satış fiyatları oldukça yükselmiş durumda. Baş sebeplerinden biri on üç milyonluk artan taleptir. on üç milyon nüfusun içerisinden gelen taleptir.
Bir diğeri de konut kira fiyatlarındaki artış. Hakeza yine bu on üç milyonu bulan yasa dışı kaçak nüfusun doğurmuş olduğu konut talebidir. Sevgili kamuoyu, kamu hizmetlerinin üzerindeki bu yük taşınamaz hale gelmiştir. Çünkü bu yük her geçen gün artmaktadır. Zira on üç milyon geçici sığınmacı yerleşimci hale geldikçe, kalıcı hale geldikçe yaşam standartlarında da artış talebi beraberinde geliyor. Yani bir Türk vatandaşı gibi aynı kalitede, aynı standartlarda bir yaşam talep ediyorlar. Türkiye'miz bir refah devleti değildir ki tutup da refahımızı kaçaklarla, sığınmacılarla, yasa dışı göçmenlerle paylaşabilelim. Çocuğu üniversite sınavını kazandığı halde mali durumu, geliri yetmediği için çocuğunu okutamayan aileler varken, okula, başka şehre, üniversiteye gönderemeyen aileler varken biz kaçaklarla hangi refahı paylaşacağız? Fukaralıktan çocuğunu beslenme çantasına yiyecek koyamayan aileler varken ülkemize sızan yasa dışı göçmenlerle hangi refahı bölüşeceğiz? Sigorta prim borçlarını ödemediği için sağlık hizmetlerinden, kamusal sağlık hizmetlerinden yararlanamayan aileler, bireyler, vatandaşlar varken kaçak ve sığınmacıların sağlık hizmetlerinden bedavaya yararlandırarak hangi refahı paylaşmış oluyoruz? Ülkemizde yasa dışı kaçak nüfus olarak bulunan kaçakları, sığınmacıları ithal işçi, ithal işçi gibi gören sermayedarlar, işverenler var. Ve bu ithal işçi kavramı üzerinden iktisadi görüşlerini sarf eden ekonomistlerimiz var. Şimdi gerçekte bir yandan Türkler için çalışan işçi kesimi baskı altında tutuyor bu ithal işçi dayatması. Türk çalışan, Türk işçi kesimini baskı altında tutuyor. Diğer yandansa işsiz nüfusun iş bulma ümidini tamamen ortadan kaldırıyor. Çünkü bir tarafta ithal işçi adı altında düşük gelirle kaçak olarak, kaçak olduğu için de sigortasız olarak, sigortasız olduğu için de düşük gelirle, vergisiz olarak çalıştırılan işçiler var. Şimdi burada aslında işverenler, sermayedarlar asıl vicdansızlığı, bu kesim, bu işveren kesim asıl vicdansızlığı kaçak ve sığınmacılara karşı yapmaktadır değerli arkadaşlar. Bu kaçak işçi çalıştıran sermayedarlar yasa dışı göçmenlerin emeğinin sömürülmesini güya hümanist bir maskeyle örterek aslında ucuz iş gücünü sömürmeye devam etmektedirler. Yaşanan budur. Buradaki işveren ve sermayedarların ithal işçi adı altında burada bize pazarladıkları kaçak ve sığınmacıların ucuz emeğini, iş gücünü sömürmeleri vardır. Yani kendilerinin dönemsel gündelik kârı için, ekonomik çıkarları için ülkemize ve milletin içerisine gelecek yüzyıllara, kuşaklara yayılacak olan demografik bir bozulmayı, büyük bir sorunu bırakmadık, bırakmaktadırlar. Bu haftayı ele alırken değinmeden geçemeyeceğimiz bir diğer konu da ne yazık ki A K P hükümetinin ısıtıp ısıtıp önümüze koymuş olduğu anayasa değişikliği maddesidir. Malumunuz bir herhangi konuşulması gereken bir konunun, toplumun canını yakan bir konunun konuşulmamasını istiyorsa hükümetimiz, onun çekmecesinde hazır konular vardır. Bunlardan biri anayasa değişikliğidir, çıkartır koyar. Bir diğeri inançla, dinle, din başlığı altında bir takım konuları vardır, çıkartır koyar. Son dönemde de yine hükümetimiz bunları yapmaya başladı. Bu sefer kendi ittifakı içerisinden bir partinin konuşması dikkatlerimizi oraya çekmemize yöneldi. Çünkü anayasa değişikliği hazırlığına ilişkin Adalet ve Kalkınma Partisi'nin anayasa hazırlayıcısı Mehmet Uçum'un konuşmalarından anladığımız, anayasanın var olan ilk dört maddesine dokunulmayacağı, onun ele alınmayacağı şeklindeydi. Hoş, dört maddenin dışında kalan maddelere ilişkin de sokaktaki insanın herhangi bir talebi yok. Herhangi bir ihtiyaca karşılık gelmiyor bu değişiklik. Sokaktaki insanın talebi, vatandaşın talebi işsizliğinin giderilmesi, mutfağında tencerenin kaynaması, çocuğunu okuta, okutabilmesi, gelirinin düzelmesi, hayat pahalılığının giderilmesi iken sanki oldukça refah düzeyi oldukça yüksek bir refah toplumuymuşuz gibi şimdi anayasayı ele almış böyle entelektüel uğraşlarla bir aradayız. Fakat Hüdapar'ın Cumhur İttifakı'nı oluşturan Hüdapar'ın etmiş olduğu laflar Hüdapar Genel Başkanı'nın belli ki Cumhur İttifakı bileşenlerini de zorda bırakacak türden. Şimdi burada Cumhur İttifakı'nın başat partisi olan A K P'yi ele alacak olursak dördüncü maddeye, ilk dört maddeye dokunmayacağını söylüyor. Fakat ittifakının bileşenlerinden, ittifakı oluşturan partilerden biri olan Hüdapar ise bu üç maddenin koruyucusu olan dördüncü madde zırhını, güvenliğini anayasadan çekip çıkarmakla ilgili konuşuyor. Hoş buna ne Hüdapar'ın gücü yeter, ne de Hüdapar'ın içinde bulunduğu ittifakın başat partisinin gücü yeter, ne de topyekün o ittifakın gücü yeter. Ama yine de bizi konuşmak zorunda bıraktıkları için buna değinme ihtiyacı duyuyoruz. Fakat Hüdapar'ın bunu bir şark kurnazlığıyla, bir köylü kurnazlığıyla sanki ilk üç maddeyi hedeflemiyormuş da sadece dördüncü madde anayasanın ruhuna aykırıymış gibi dördüncü madde üzerinde konuşmasını beyefendinin şark kurnazlığına, köylü kurnazlığına veriyor ve orada bırakarak Zafer Partisi olarak itirazımızın şu şekilde kayda geçirilmesini, özellikle Cumhur İttifakı'nı oluşturan siyasi partilerin de dikkatine sunarak kayda geçirmesini şu şekilde istiyoruz. Biz Türk milliyetçileri, bugünkü adıyla DEM'in, yani ayrılıkçı, siyasal, Kürtçü hareketin, partisinin varlığına öne sürdüğü siyasal taleplerden ötürü karşıyız. Yani onun siyasal taleplerine karşıyız. DEM'in siyasal taleplerine karşıyız. Yoksa DEM Partisi'ndeki bireylerin inanç dünyasıyla, dini inançlarıyla, inanç kimliğiyle ilgili değiliz. Bizi ilgilendirmiyor. Aynı şekilde DEM gibi Hüdapar'ı da ele aldığımızda Hüdapar'ın da siyasal taleplerine karşıyız. İleri sürdüğü siyasi ta- taleplere karşıyız. Yoksa Hüdapar'ı oluşturan bireylerin, vatandaşların dini inançlarıyla, dini kimliğiyle, inanç kimliğiyle ilgili değiliz, bizi ilgilendirmiyor. Fakat işte tam da bu zaviyeden baktığımızda görüyoruz ki DEM ile Hüdapar siyasal taleplerde aynı zeminde buluşuyor, örtüşüyor. Biri diğerinin namaz kılan hali. Yoksa siyasal talepler açısından DEM ile Hüdapar aynı yerde duruyor. Fakat sadece biri diğerinin namaz kılanı olduğu için Cumhur İttifakı'nın içerisinde yer alıp A K P ile yan yana durabilmiş. Ve böylece güya kendince bir meşruiyet elde edebilmiş. Böyle olduğu için de Anayasaya ilişkin ortaya attığı görüşler ne yazık ki Cumhur İttifakı tarafından tartışılmıyor, eleştirilmiyor, ele alınmıyor. Bu kaydımızın da, bu itirazımızın da e, kayda geçirilmesini e, isteyerek bir ölüm yıl dönümüyle basın toplantısına son verip sonra varsa sorularınızı almak istiyorum. Bugün on altı Eylül. on altı Eylül iki bin sekiz yılında çok kıymetli bir gazeteciyi, Kemal Çapraz'ı, Türk milliyetçisi kimliğiyle bilinen gazeteci, yazar Kemal Çapraz'ı bir trafik kazasında kaybettik. İstanbul'daki trafik terörü gazeteci Kemal Çapraz'ı bizden ayırmıştı. Yıl dönümü olduğu için basın toplantısı da buna denk geldi. Böylece onu da anmadan geçemedim. Hepinize saygılar sunuyor, teşekkür ediyorum. Varsa sorularınızı alabilirim.